Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoda iterasyon nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi hemen sorumuza geçelim. 400 kilopascal basınç ve 350 derece sıcaklıktaki akışkanın entalpi değerini tablo 6'dan bulunuz. Şimdi arkadaşlar önce tablo A6'yı açıyoruz. Tablo A6'da gördüğünüz gibi 350 derece diye bir değer yok. 300 derece ve 400 derece arasında kalıyor bu değer. Bu yüzden öncelikle bu değerleri yazıyoruz. 300 derece ve 400 derece olarak notumuzu alalım hemen. Ondan sonra bunlara karşılık gelen entalpi değerlerini alıyoruz. 3067.1 ve 3273,9. Şimdi arkadaşlar bu iki değer arasında kaldığı için bizim burada her 100 derecede kaç entalpi artışı sağladığımızı, kaç birim entalpi artışı sağladığımızı bulmamız gerek. Her 100 derecede ki bu iki değer arasındaki fark gördüğünüz gibi bu 400 273,9'dan 3067,1 çıkarttığımızda ise 206,8 kalıyor. Bu değeri de not alıyoruz. Şimdi buradan basit bir oran orantı yapacağız. Her 100 derecede 206,8 kilojül bölü kilogram artıyor ise bizim 350 derecedekini bulmamız lazım. 350 de 300'den 50 derece fazla olduğu için bize 50 derecelik bir artış lazım. Bu yüzden de 50 derecedeki artışı buluyoruz. Bunu direkt içler dışlar çarpımı yapacağız burada. Ama şunu söylemek istiyorum. Mesela burada 350 değil de 328 derece olsa idi, bu zaman bu sefer de buraya 28 derece yazacaktık. Yani bu alta neyi istiyorsa soru bizden onun farkını yazıyoruz. Yani şuradaki en aşağı değerli minimum değerin olan farkını yazıyoruz. 50 dereceden de buraya tahmin edebileceğiniz gibi 103,4 geliyor, zaten yarısı. 103,4 fazlaymış. O zaman şu minimum değerimize 103,4'e ekliyoruz. Ve bize soruda sorulan değeri bulmuş oluyoruz. Kilojül bölü kilogram.